Sevdim seni, gözlerini, sözlerini, yüreğini, gülümsemeni, yüreğinin güzelliğini. Sevdim seni, yanarak sevdim seni, hep susarak sevdim seni, hep uzağından sevdim seni. Nasıl sevilmesi gerekiyorsa öyle sevdim seni. Yalansız, dolansız, yüreğimle sevdim güzel yüreğini. Sevdim seni, kimseyi sevmediğim gibi, kimsenin sevemeyeceği gibi, kimseyi sevemeyeceğim gibi, kendinden daha çok sevdim seni, kendimden daha fazla sevdim seni, seviyorum seni.